Merhabalar. Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek turbo kompresör fabrikasındayız. Japonya'nın önde gelen teknoloji şirketlerinden I H I Holding ile Türkiye'de basınçlı hava sektörünün lideri Dalgakıran Kompresör ortaklığı ile iki bin on yedi yılında kurulduk. iki bin on sekiz yılında fabrikamızı ve üretim hatlarımızı devreye aldık. Bu süre zarfında turbo kompresör pazarında Türkiye'nin ve yakın coğrafyanın pazar lideri olduk. Hali hazırda üretim kapasitemizi arttırmak için yatırımlarımız devam ediyor. on kişiyle yola çıkmıştık ve şu anda otuz altısı mühendis, doksan kişilik bir ekibimiz var. İstihdamımızı da gün ve gün arttırıyoruz. Biz I H I DALGAKIRAN olarak en kaliteli tedarikçilerle çalışıyoruz. Onlara çok kritik bir teknoloji olan turbo kompresör teknolojisini anlatıyoruz, onları geliştiriyoruz ve sürekli gelişimlerine destek veriyoruz. Bu süre zarfında fabrikamızda turbo kompresör test istasyonu, Ar-Ge yatırımları, boyahane, kaynakhane, elektrikhane, eşanjör üretim tesisleri gibi çok kritik yatırımlarımızı tamamladık. Yine sektörümüzde bir ilk olacak yüksek hızlı balans hattını devreye alacağız. Bu sayede müşterilerimize hem satış aşamasında hem de satış sonrası hizmetler bölümünde ekstra avantajlar sağlayacağız. Endüstrinin en kritik tesislerinde çalışan turbo kompresörlerimiz müşterilerimiz için hayati birer ekipman. Sıfır hata ve sıfır duruş prensibiyle çalışmakta ve koşulsuz müşteri memnuniyetini sağlamaktayız. Bu kapsamda servis network'ümüzü sürekli geliştirmeye devam ediyoruz. Yine aynı şekilde Türkiye pazarında sağladığımız başarıyı yurt dışı pazarlarına taşımayı ve ihracatımızı gün be gün arttırmaya özen gösteriyoruz.